Rüyada kalem görmek, bilgi, ifade, yaratıcılık ve gelecekle ilgili alınacak kararlar ile ilişkilendirilir. Kalem, yazı yazmak ve bir şeyleri kaydetmek için kullanıldığından, rüyanızda bir kalem görmek hayatınızda önemli bir mesaj alacağınıza veya geleceğinize yön verecek bir karar almanız gerektiğine işaret edebilir. Eğer rüyanızda bir kalemle yazı yazıyorsanız, bu, bilgi edinme, kendinizi ifade etme ve hayatınızdaki bazı önemli konularla yüzleşme sürecinde olduğunuzu gösterir. Yazdığınız şeyler belirginse, bu rüya, bilinçaltınızın size önemli bir mesaj verdiğini gösterebilir. Kırık veya çalışmayan bir kalem görmek, iletişim sorunlarına veya ifade etmek istediğiniz şeyleri söyleyemediğinize işaret edebilir. Belki de kendinizi tam anlamıyla ifade edemediğiniz bir dönemden geçiyorsunuzdur. Eğer rüyanızda birine kalem veriyorsanız, bu, başkalarına bilgi veya rehberlik sunma arzunuzu temsil eder. Birinden kalem almak ise, hayatınızda bilgi, tavsiye veya ilham alacağınız bir sürecin başladığını gösterebilir. Farklı renklerde kalemler görmek, duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade etme şeklinizle ilgilidir. Örneğin, mavi kalem ciddiyeti ve bilgiyi temsil ederken, kırmızı kalem uyarıyı veya dikkat edilmesi gereken bir konuyu simgeleyebilir. Peki siz rüyanızda nasıl bir kalem gördünüz? Kalem sağlam mıydı? Yoksa kırık mıydı? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.